Herkese iyi günler anne ve anne adayları. Anne adaylarımız soruyor, hamile kalmadan önce yapılması gereken bir şeyler var mı? Evet, öncelikle basit bir jinekolojik muayeneden geçmeli. Çünkü yumurtalık rezervleriniz değerlendirilmeli, doğurganlık gücünüz ölçülmeli. Basit bir simir testi mümkünse HPV ile beraber yaptırmanız lazım. Bunun dışında karaciğer, böbrek testlerinize bakmak lazım ki gebelikte bunlara yük biner. Bunun haricinde neye bakmamız? Torç enfeksiyonu dediğimiz özellikle toksoplazma, hani şu çiğ etten bulaşan bebeğe geçerse tehlikeli olabilecek parazitler, belli bir enfeksiyonların geçirip geçirmeyin teyit edilmesi lazım. Bunlar niye önemli? Çünkü gebelikte bazen sınır değerler veya enfeksiyon geçirmiş oluyor. Bu yakın zamanda mı çok önce mi geçirmiş ayırt edemiyoruz. Dolayısıyla bebek riski altında bilemiyoruz. Dolayısıyla gebelik öncesi bu testlerine bakılması gerekiyor. Bunun için doktorunuzu ziyaret ettiğiniz zaten ultrason değerlendirmesi ve bu testlerin istenmesiyle gebeliğe hazır ve emniyetli durumda girmiş olursunuz. İyi günler.